Fed Powell e, acele etmeyeceğiz faiz indirimlerinde diyor. Yani daha çok işte bir yirmi beş baz puan daha yapacak diye algılanabilir kısa vadede bu. E, bu hafta e, bu tarım dışı istihdam verilerine e, bakılacak tekrar ama yani artık e, eski önemini kaybetti diye de düşünebiliriz bence. İsrail-Lübnan'da kara harekatına başlıyor. <clears throat> Başladı daha doğrusu. E, yani oradaki o problemler devam ediyor. Piyasa üzerindeki etkisi, yani düşüş ondan kaynaklı değil ama e, ileride yine risk olarak karşımızda duruyor. İhracatçıların e, kurla ilgili şeyleri devam ediyor, şikayetleri devam ediyor. Mısır'a yapılan e, yatırımların öneminin altı çiziliyor. Tekstilde bayağı var. Diğer sektörlerde de yavaş yavaş oraya bir kayma söz konusu anladığım kadarıyla ama yani özellikle yan sanayisi olmadan oraya gitmeleri zor diye söyleniyor. E, vergi tarafında devlet e, ikinci vergi paketini e, yapmadan ya da açıklamadan önce e, var olanlar üzerinde biraz daha e, çalışacak anlaşılan ya da etkilerini görmeye çalışacak diyelim ve büyük kalemler üzerinde ve özellikle de işte e, unregistered e, gayri e, ekonomi üzerinde çalışacaklar diye e, düşünmek lazım. Kayıt dışı ekonomi üzerinde. Aa, onun haricinde karlar bugün bitti. Ee, daha doğrusu ikinci çeyrek karlarının son günü e, dündü. Bu sabah e, açıklananlarla birlikte e, finansal olmayan şirketlerde e, ikinci yarı yılda geçen seneye göre yüzde elli beş e, gibi bir düşüş e, söz konusu. Yani kötü devam ediyordu. Devam etti e, diğer tüm şirketler için de ikinci çeyrek. üç ve dört daha iyi olacak. E, onu aklımızda tutalım. Çünkü T L ve e, enflasyon arasındaki fark daha azalacak ama yine de iki bin yirmi dört kötü bir sene olacak. İkinci çeyrek için medyan düşüş yüzde otuz dokuzdu diye de onun altını e, çizelim. E, bu BIST e, yüzde dolar bazında death cross dedikleri şey oluyor gibi görünüyor. Haydar, e, ne kadar önemli sence diye ben sana bir sorarım. E, bu elli ile iki yüzün kesişmesinden bahsediyorum. Onun haricinde yani şeyde de <clears throat> Eylül ayı performanslarında da e, dolar T L'deki değerlenme devam etti. otuz yedilerde yıl sonu kontratlarını görüyoruz V I O P'ta. E, oradaki değerlenme de devam ediyor deyip ben buradan sözü Çağdaş'a bırakayım.
Günaydın. Ee, dün MÜSİAD'ın SAMEX e, P M I endeksi kırk altı nokta beş geldi. Eylül ayı e, Ağustos'un çok hafif altında. E, hem servis tarafında hem sanayi tarafında düşüşler var. E, üçüncü çeyrek boyunca da e, ekonominin ciddi anlamda yavaşladığının bir teyidi olmuş oluyor. Türk İş'in Ankara'daki gıda fiyat endeksi iki nokta dokuz aylık artmış. E, ama yıllık olarak hızlı bir şekilde aşağı geliyor. kırk sekiz nokta yediye düşmüş yıllık artış. Ee, işte, e, bu hafta Perşembe günü açıklanacak enflasyon verisinde beklentiler iki nokta iki, e, yıllık olarak da kırk sekiz nokta üç, onu de, te-, destekleyici rakamlar. E, B D D K'nın sekiz aylık e, bankacılık sistemi net karını üç yüz seksen üç milyar olarak açıkladı. Bu yüzde dokuzluk bir artış anlamına geliyor. Ağustos ayı için, içinde gene e, Temmuz'da olduğu gibi e, oldukça zayıf e, sonuçlar anlamına geliyor. E, şu an itibariyle geçen, yani iki ayın ortalaması geçen çeyreğin yüzde otuz üç, e, geçen senenin benzer döneminde yüzde kırk beş altında. E, yani bankalar üçüncü çeyreklerinin ikinci çeyrekten çok uzaklaşmadığını söylüyorlardı. O yüzden herhalde Eylül ayında e, kısmen e, karşılık çözümleriyle ve belki TÜFEX kağıtların desteğiyle bir toparlanma olabilir. Ama an itibariyle e, bir faiz indirimi ve fonlama tarafında rahatlık olmadıkça e, banka sektör karının da e, sıkıntılı devam edeceğini bize gösteriyor. E, bunları demiş olmakla beraber alt kırımlara bakınca yabancı bankaların yüzde otuzla e, gene çok daha iyi öz kaynak getirisi sağladıklarını görüyoruz. E, keza e, yatırım bankalarında yüzde kırklık bir e, öz kaynak getirisi sağladığını görüyoruz. E, bu da bizim de en beğendiğimiz iki hisse olan Garanti ve T S K B'nin sonuçlarının e, gayet iyi devam edeceğini teyit etmiş oluyor. Akbank bir T G A satmış bir nokta yedi milyarlık, e, onu nötr diye düşünebiliriz. E, Vakıfbank beş yüz milyon dolarlık Eurobond yaptı. Keza o da nötr. E, yurt içi fonlara e, perakende taraftan önemli bir hareket olmamış bu hafta. E, ama institutional taraftan üç nokta yedi milyarlık bir giriş olmuş. E, hazine önümüzdeki üç ay için iç borçlanma takvimini açıkladı. Orada nispeten yüksek yüzde yüz elli dokuzluk bir e, döndürme hedefi var. E, piyasadan da yüz doksan milyara yakın bir e, likitte çekeceği anlamına geliyor. E, karlara geçersek Özak e, G Y O'nun ikinci çeyrek karı e, ilk çeyreğin tam tersi olarak e, yüksek e, parasal pozisyon zararı sebebiyle e, büyük bir zarar olarak gelmiş. E, yoksa aslında operasyonlar tarafında satış tarafı e, kuvvetli. E, belki e, negatif bir tepki gelebilir sonuçlara. E, iş yatırım tarafındaysa e, İş Bankası'nın sonuçlarının içinde gördüğümüz gibi e, bir nokta sekiz milyarlık bir net kar var ikinci çeyrekte. Bu tabii e, geçen senenin yüzde elli yedi kadar altında olmakla beraber e, ilk çeyreğin e, çok çok üzerinde. Dolayısıyla orada iyi operasyonlar var ama orada da gene parasal pozisyon zararı olduğu için net karı belli bir ölçüde baskılıyor. Ama gene de yüzde otuz yedilik öz kaynak karlılığı enflasyona düzeltilmiş rakamlarda aslında gayet kuvvetli diye düşünebiliriz. Kolay gelsin.
E, günaydın herkese. Mogan Enerji ikinci çeyrek finansallarını açıkladı. Buna göre ikinci çeyrekte e, iki virgül otuz yedi milyon T L net zararı var. Geçen senenin aynı döneminde sadece seksen beş milyon T L net zararı vardı. Bu dönemde bu kadar artmasının gen-, e, nedeni yine parasal kazanç tarafının daha az gelmesi ve yüksek finans giderleri net income'ı, e, negatif olarak etkilemiş. Operasyonel performansına baktığımızda aslında hasılatının yüzde yirmi altı düştüğünü görüyoruz. E, brüt kâr marjının da önemli ölçüde azaldığını görüyoruz. Ancak, e, opere, yani operasyonel giderler tarafındaki, e, önemli ölçüdeki o azalış, e, FAVÖK tarafını olumlu etkilemiş. Operasyonel performansın aşağı taraflarını olumlu yönde etkilemiş. E, dolayısıyla da, e, FAVÖK'te yüzde dokuzluk bir artışa sebep olmuş. Mar-, FAVÖK marjında da on sekiz buçukluk bir artışa sebep olmuş. Dolayısıyla operasyon olarak nötr, bot-, bottom line'ın daha zayıf olduğunu söyleyebiliriz Mogan Enerji için. Net Holding'e baktığımız zaman da e, ikinci çeyrekte dört yüz altı milyon T L net kazancı var. E, geçen senenin aynı döneminde yaklaşık, e, iki virgül dört yüz altmış yedi milyon T L net, e, zararı vardı. Ba-, e, bottom line'da daha iyi olduğunu görüyoruz. Operasyonel performansına baktığımızda, e, brüt kar marjının yine önemli ölçüde azaldığını, FAVÖK marjının yine önemli ölçüde azaldığını görüyoruz. Dolayısıyla operasyon olarak zayıf, e, değerlendirebiliriz. E, Y O Teknoloji, Y O Teknoloji de ikinci çeyrek finansallarını açıkladı. Burada da kırk bir milyon T L net kazancı var. Yaklaşık yüzde elli birlik bir düşüş var. Yüksek finans giderleri, e, F X, e, kazançlarının, e, zayıf olması yine burada, e, net income'ı olumsuz yönde etkilemiş. Operasyonel tarafta hasılat tarafı yüzde seksen dokuzluk bir artış var. Brüt kar marjı, ım, oldukça yüksek artmış, e, e, burada. E, FAVÖK'te, e, yüzde üç yüz yirmi ikilik bir artış söz konusu, konusu. Dolayısıyla operasyon olarak güçlü. Net, net borçluluk tarafı bir miktar yükselmiş. Bir miktar da aslında oldukça yükselmiş, yüzde kırk dokuz. E, operasyon olarak güçlü, bottom line'ın daha zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Kolay gelsin.
Yani günaydın herkese. Kale Seramik ikinci çeyrek finansal sonuçlarını yedi yüz yirmi bir milyon T L'lik zararla açıkladı. Net satışlarında ve brüt karında önemli ölçüde düşüş görüyoruz. EBITDA'sı pozitiften negatif tarafa düşmüş. Ee, Avrupa'daki yavaşlama ve antidumping vergileri, e, düşük kur farkı gelirleriyle birleşince kötü sonuçlara yol açmış diyebiliriz Kale Seramik için. Ee, Oba Makarnacılık da ikinci çeyrek sonuçlarını açıkladı. on milyon T L'lik kar var. Net satışları düşse de brüt karında, e, yüzde altmış beşlik bir yükseliş var. EBITDA'da da iyileşme görüyoruz. Kur farkı zararlarının düşüşü şirketi bu dönemde pozitif tarafta tutmuş diyebiliriz. E, geçen ay yaşanan depo patlamasının etkileri ise gelecek çeyrekte görülecek, e, nötr sonuçlar Oba Makarna için.
E, Batışım da ikinci çeyrek sonuçlarını açıkladı. iki yüz seksen beş milyon T L'lik kar var. E, satış ve EBITDA tarafında, e, ciddi oranda bir düşüş olsa da, e, finansal giderlerdeki keskin düşüş, e, alt kalemlerin iyi gelmesini sağlamış diyebiliriz. Kolay gelsin.
Günaydın. Endekste dolar bazında iki yüz günlük hareketli ortalama elli günlüğü en son Haziran iki bin yirmi üçte yukarı kırmıştı. E, ardından yıl sonuna doğru yeniden elli gün yukarı geçti. Şimdi tekrar iki yüz günlük kesecek gibi. Yani endekste orta vadeli yukarı bir iştah yok. Onun için iki yüz yetmiş dolarla üç yüz dolar arasında bant hareketi devam edecek gibi bir süre. Ama kısa vadeli olarak baktığımızda iki yüz günlüğe yakınız T L bazında. Buradan bir tepki gelmesi lazım bence. Yani yeniden bir on bin, on bin yüz, on bin iki yüz bölgesinde hareket görebiliriz. Belki yeniden oradan bir satış görürüz. Yani bant hareketi, e, buranın içerisinde devam edecek gibi. Yani içeride bir beklenti yok. Çok kısa vadeli olarak belki Perşembe günü enflasyon düşük gelirse tepkiyi destekleyebilir. Yani biz de Lübnan-İsrail gelişmelerine dair haber akışı fiyatlamalarda yani küresel piyasalardan daha önemli. Onun için BIST tarafında haber akışına daha duyarlı fiyatlamalar görmeye devam edebiliriz. Yani Reuters'ta bir haber var. Chery ile yatırım görüşmesinde son aşamaya gelinmiş Türkiye yatırımında. Belki rekabetten dolayı Tofaş ve Otolar negatif etkilenebilir. Yani bir de İş Yatırım Enka'yı izleme listesine eklemiş. yüzde elli dokuz yukarı potansiyel vermiş. Kolay gelsin.